Kağıt artık kırıyor yukarı yönde, gördüğünüz gibi. Yukarı gidiyor. Burada da yaylandı biraz. Şöyle bir alan içinde. Burada gitti geldi gitti geldi. Şimdi yukarı doğru niyetleniyor bence. Ama süper bir çıkış beklemem enerji kağıtlarından. Yani çok bunlar uçurdular fiyatları millete vermek için. Yani illa oraya gidecek diye bir garanti yok. Onlar uçuş kağıtta, uçuş fiyatları. Daha alçak rakımda, daha alçak yükseklikte uçabilir uçaklar artık. İlla 15.000 feet'e çıkmak zorunda değil. 4.000 feet, 5.000 feet'te de çıkıyor. Yani uçaklar uçabilir. Ne demek istediğim 50 liraya çıkmak zorunda değil. O bir zamanlardı. Motor yeniydi. Şimdi motor 2 sene geçti o motordan. Motor çalıştı 2 sene. Yani yıprandı, hırpalandı. Ama 24-25 olabilir. Onu daha sonra 25'e gelirse daha sonra konuşulur.